İnovasyon ve Ar-Ge ekiplerinin yeni aracı, yapay zeka destekli inovasyon. İş dünyası sürekli gelişiyor ve en heyecan verici gelişmelerden biri de, yapay zekanın insan ekiplerinin yaratıcı yetenekleriyle birleşmesi. Bu ortaklık, yapay zekanın hızlı hassasiyetinin, insan düşüncesinin derinliği ve hayal gücüyle buluştuğu bir yolculuktur. Bu sinerjiye ilk elden tanıklık ederek, inovasyon ve verimlilik üzerindeki dönüştürücü etkisini doğrulayabilirim. Yapay zekanın iş yeri üzerindeki etkisi. Yapay zeka, artık uzak bir gelecek kavramı değil, çalışma ortamımızı aktif olarak yeniden şekillendiriyor. Yapay zekayı, özellikle de dil modelleri biçiminde ekiplerimize entegre etmek, benzeri görülmemiş verimlilik seviyelerinin kilidini açtı. Bu teknolojiler, veri analizi ve içgörü oluşturma gibi ağır işleri üstlenerek, bizi inovasyonda mükemmelleşmek üzere serbest bırakıyor. Bu dinamik, insan işlerinin, makineler tarafından değiştirilmesi anlamına gelmiyor, aksine, yeteneklerimizi artırarak, kolektif başarılarımızı geliştiriyor. Bir düşünün, bir finans şirketinde, yapay zeka modelleri, müşteri hareketlerini ve finansal verileri analiz ederek, yeni ürün fırsatlarını ve piyasa eğilimlerini tespit etmekte kullanılıyor. Bu, insan analistlere daha derin analizler yapmak ve yaratıcı çözümler geliştirmek için zaman kazandırıyor. İdeal birliği teşvik etmek. Yapay zekayı insan ekipleriyle başarılı bir şekilde harmanlamak, yaratıcı insan ruhuyla, yapay zekanın hesaplama gücü arasında doğru dengeyi kurmaya bağlıdır. Bu alandaki öncüler, bu iki gücü birleştirmenin yenilikçi yollarını buluyor ve insan yaratıcılığının, yapay zeka tarafından desteklendiği bir ortam yaratıyor. Bu kombinasyon, yeni bir çığır açmak için çok önemli olduğunu kanıtlıyor. Bir düşünün, bir ilaç şirketinde, yapay zeka modelleri, moleküler bileşikleri analiz ederek, potansiyel ilaç adaylarını belirlemeye yardımcı oluyor. Ancak son kararlar, insan uzmanlar tarafından, yapay zekanın önerilerini değerlendirerek veriliyor. Bu, insan uzmanlığıyla yapay zekanın güçlerini birleştiriyor. Meselenin özü, liderlik ve ekip çalışması. Etkili yapay zeka insan entegrasyonunun özü, motive eden liderlik ve güçlendiren işbirliğidir. Yaratıcılığa ve yeniliğe ilham veren liderler, risk almanın ve ortak hedefler peşinde koşmanın teşvik edildiği bir ortamı teşvik eder. Ayrıca, ekiplerdeki farklı becerilere ve bakış açılarına değer vermek, işbirlikçi ruhu geliştirerek, yapay zekanın çabalarımıza entegrasyonunu kolaylaştırır. Bir düşünün, bir otomotiv firmasında, üst yönetim, çalışanların yapay zeka araçlarını benimsemesini teşvik ediyor ve bu araçların tasarım sürecine entegrasyonuna öncülük ediyor. Aynı zamanda, farklı disiplinlerden ekiplerin, bu araçları kullanarak işbirliği yapmasını sağlıyor.
Hibrit zekanın yükselişi. İnsan aklı ve makine zekasının birleşerek, hibrit zeka olarak bilinen şeyi yarattığı bir gelecek hayal edin. Bu vizyon hızla hayata geçiyor ve inovasyonun sınırlarını zorlayan, güçlü bir yetenek karışımı oluşturuyor. Bu model, birbirlerinin güçlü yönlerini geliştirmeye odaklanıyor ve bir zamanlar imkansız olarak görülen atılımlarla sonuçlanıyor. Bir düşünün, bir perakende zincirinde, yapay zeka modelleri, müşteri tercihlerini ve alışveriş verilerini analiz ederek, ürün önerileri sunuyor. İnsan ürün tasarımcıları ise, bu analizleri kullanarak, yeni ve yenilikçi ürünler geliştiriyor. Bu hibrit yaklaşım, hem makine gücünü, hem de insan yaratıcılığını birleştiriyor. Açıklıkla güvenin geliştirilmesi. Güven ve açıklık, bu işbirlikçi girişimlerin başarısı için hayati önem taşımaktadır. Yapay zeka, karar verme sürecinde daha büyük bir rol oynadıkça, işleyişini ve sınırlamalarını net bir şekilde anlamak zorunludur. Güven oluşturmak, şeffaf ve belirsizlikleri yönetebilen sistemler geliştirmeyi içerir ve etkili insan-yapay zeka işbirliğine zemin hazırlar. Bir düşünün, bir siber güvenlik şirketinde, yapay zekanın kararları ve tahminleri şeffaf bir şekilde paylaşılıyor. Böylece insan analistler, yapay zekanın sınırlamalarını ve güçlü yönlerini daha iyi anlayabiliyor ve bu teknolojiye güvenlerini artırıyorlar. Yeni bir inovasyon çağına adım atıyoruz. İnovasyon ve Ar-Ge ekipleri, aylar süren ürün doğrulama çalışmalarını, çok daha otonom bir şekilde, yapay zekayla hızlı ve verimli halledebilirler. Burada ekiplerin kullanacağı veriler, verilerin amaçla hizalanması ve kalan zamanın insan yaratıcılığıyla daha çok katma değer üreten projelere yönlenmesi önem taşıyor.